Bugün yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplumun önüne koydukları bir vizyon, bir pozitif gündem, bir enerji olmadığını bir kez daha görmüş olduk. Alın AK Parti'yi C H P'nin gündeminden, alın Erdoğan'ı C H P'nin gündeminden, topluma söyleyecekleri hiçbir şey olmadığını bugün bir kez daha görmüş olduk. İddiayla söylüyorum, Sayın Kılıçdaroğlu her salı toplantı yapacağına, her salı evinde çay içse C H P'nin oyu daha fazla artar diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar ağır ithamlar, ağır hakaretler, nezaketsiz yaklaşımlar toplum vicdanında, irfanında karşılık bulmuyor. O yüzden dokuz yıldan beri sekiz seçim kaybetmeyi başarabilmiş bir lider. Keşke daha sakin, daha sağduyulu bir akılla milletimizin huzuruna çıkabilse.
Bülent Turan, AK Parti Grup Başkan Vekili. Siyasette ne seviye ne de nezaket bıraktılar. Tartışmalar, eylemler, afişinin bunun bir evet, afişler bunun bir göstergesi diyor. Ya soru sormak ne zamandan beri seviyesizlik, nezaketsizlik oldu?
Eleştirmek tabii ki nezaketsizlik değildir. Muhalefet tabii ki nezaketsizlik değildir. Ama yüreğimiz ağlıyor. Şu fotoğrafı paylaşıp da muhalefet ettiğinizi zannediyorsanız artık doktorluk değil, psikolojik bir durumunuz var. İnsanlığınızı sorgulamanız lazım. Bu fotoğrafla Aylan bebeği bir kez daha öldürdünüz. Çanakkale'deki C H P ili başkanı da sosyal medyasından pozitif olan meclis üyesine inşallah tüm meclise bulaşmıştır diye yorum yapacak kadar insanlıktan, izandan uzaklaşabiliyorlar. Türkiye'de muhalefet etmekle insanlıktan çıkmak adeta eşdeğer hale gelmeye başladı. Önceden sadece iktidara, hükümete eleştiri vardı. Milli konular dahil her konuda devlete eleştiri yapmaya başladılar. Ama şimdi gelinen yerde insanlık değerlerini de kaybeden bir süreci, süreci yaşıyoruz. Ne demek bir kişi hasta olduğu zaman inşallah yanındaki AK Partili meclis üyelerine bulaşmıştır diyecek kadar insanlıktan uzaklaşabilir mi? Yere basın bu siyaset. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun nezaketsizlikle ilgili alınganlığına az bile söylediğimizi ifade etmek istiyorum.